Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi oynayacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz klasik o ekran.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bugün arkadaşlar yanımda bir tane bug var.
That's me.
Ve bu bug'ı deneyeceğiz bugün. Evet, oyuna girdik. Yani arkadaşlar 3.
Kapat.
soruda, en son soruda yapamadığımız o sorunun cevabı var arkadaşlar.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Yani bug var. Çalışıyor mu diye onu test edeceğiz. Şimdi şu defteri açalım.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
5 eksi 2. Tabii ki.
Uh-huh. You got it. Problem two. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Tamam, bu çok kolay. Easy bu.
You did great.
Gel.
Come here and get your prize.
Şöyle arkamıza da bakıyoruz.
A shiny quarter.
İşte biraz sessiz ol. Evet.
Problem 1.
Eksi 4 hacı.
2. Great job.
16.
That's right. You're doing fantastic.
Hocam şimdi buna neyse.
Problem 3.
2. Bak ben eskiden bu sesten çok korkardım.
Plus
Sesi kapatırdım ama artık korkmuyorum.
times
5, 8,
equals.
5, 8, 9, 6, 5, 2, 30, eksi 1457 ama keşke 53 olsaydı. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul Fethediliş yılı. Neyse deniyoruz. Hani doğruydu ya? Adamın yüzü düştü. <laughs> Neyse.
Kaç.
Tabii ki de kaçacağım. İnşallah müdür beni görmez. Aç lan şu kapıyı. Ya para almayı unutmuşum. Al parayı, para önemli. Ha orada. Adam orada vallahi. Koş koş koş. Evet. Şuraya girelim.
Orada bulamaz ya bence.
Lan.
Ananı. Geliyor.
Daha var ya. Daha buraya bile gel. Aa, geldi.
No running in the hall.
Ya abicim.
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Düşüyordum ya. Ya abi ya. En sinirim bozulduğu şey. Kesin beni yakalayacak. Kesin. Jumpscare mi geliyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim, ters yerden. Ya abi ya yeter am.
No running in the hall. 30 seconds.
Ya saniyesinde de başımda olma ya.
Detention for you. You should know better.
Hayır ya. Al işte. Makos. Saniyesinde başımda ya.
Welcome to BALDİ'S Basics in Education.
Ben şifre yanlış mı yaptım ya?
Oh, hi.
Galiba evet.
Welcome to my schoolhouse.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Uh-huh. You got it. Problem good one. Problem three. Great job.
Ya oğlum 2'den 9 mu çıkar bir kere?
That's right.
2 eksi 9 nedir dayı ya?
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ha para önemli önce. Paramızı alalım. Lan? Koş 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 koş. Öylesine koşasım geldi. Evet.
Problem one. 7 plus 9. I can't believe it. You're incredible.
Ben çözelim.
Great job.
Şimdi 102
That's right. Problem three.
58.
Plus
He 9 eklemeyi unutmuşum.
times
Doğru.
equals.
65 230 eksi 1457. Kanka ben mi yanlış gördüm ya? Neyse.
Bence sen gördün.
Neyse sıkıntı yok ya.
Oğlum hiç güleceğim yoktu. Hiç güleceğim yoktu.
Lan. Fener Göztepe ile 1-1 kalmış. Bir de bize dalga geçiyorlardı Atletico ile 1-1'de. Ya hayır ya. Ya.
Ne alak, ne yapıyorsun?
Noah'dan da bir şey içirmişler ama. Ya abi. Çocuk da çok küçük ha. Yakaladı beni.
Ne oluyor?
Senin ana...
Bir tur ben oynayayım mı?
Neyse. Tamam. Da bu ne? Sildim.
Welcome to BALDİ'S Basics.
Kafaya bak akıyor.
Oh, hi.
Ben kaçıyorum.
Welcome to my schoolhouse.
Onu ne yapıyor?
Ver şunu arkadaşlar, oynamayı bilmiyor.
Bir dakika.
Ya açılmıyor açılmıyor.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Ya ne alaka oğlum? Ya oraya gidebilir miyim oğlum?
Ya bok gidersin ama öyle olmaz tabii. Oyunun hatası.
Now it's time for everybody's favorite subject. Good one.
Oğlum.
Problem two.
İşte
See, good one. Problem, good one.
yok. Param
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Problem one. You're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible. Problem three.
Çok basayım.
Plus times
İşe yararsa
equals
87 ne alaka? 87 ne alaka var şimdi? Koşmuyorum. Ama az önce arkada değil miydi? Kop. Ha. Allah Allah. O ne lan öyle? Ha, Nokia. Oo, müdüş geldi. Müdüş, ben koşmuyorum. Lan para var. Para. 7. 1. Allah bilir. Dön. Yamina. Ananı sikeyim. Ödüm patladı. Ya hayır. Hadi ya. Aman okuyayım, jumpscare yedik yine. Şu çocuk neden var abi ya? Makas da bulamıyorum ki.
Welcome to BALDİ'S Basics in Education. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody.
Keşke görmesin.
Good one.
Eksi 1.
Problem two. Uh-huh.
2 bunu da bil lan. 1 eksi 1 yanlışlıkla 2 yazdım. Ay ananı Baştan da yapma be. Koş koş koş. Ya 1 eksi 1'e nasıl 2 yazabilirim?
Her problem çözünce daha da sinirleniyormuş. Allah Allah. Pardon, her problemi yanlış yapınca daha da sinirleniyormuş. Abi bla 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 blayı ben nasıl bileyim? Parayı da almadım. Alamadım daha doğrusu. Ya hayır, itici var ya. İtici. İtici. İtici senin ananı. İşte arkadaşlar böyle gıcık elemanlar gelebiliyor. Şu an küfür etmemek için gerçekten kendimi çok zor tutuyorum.
Welcome to Baldi's Basics in Ed.
Yoksa videoda olmasam sövüyordum şu an.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's great job.
12
That's great job.
13 12.
That's great job. That's right.
Oh, great job. Sen bir daha konuşma Baldi.
You did great.
Kafasında zaten bir tane bir tel saç var.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Keline tükürdü.
Problem 1.
6
Ben ilk önce o kel saçlar öğretmen olacağım ha.
6. Mine good one. Problem 2.
Fener olurdum ha.
1 minus 4. Great job.
Good job. Abicim o soruyu götün yiyorsa kendin çöz. Ya rastgele sayılar atmışsın. Birbirine girmiş sayılar. Bize soruyorsun. Allah'ım inşallah şu veletler gelmez ya. Şu kız gelmez.
7 tane soru yaparsak mı iyi kazanıyoruz?
Hayır, kazanmıyoruz. Final bölüme geçiyoruz. Koşamıyorum da müdüş var diye. Şimdi burada koşayım yani. Aa, makas var. Yes be. Makas sonunda. Ben bunu alırım hocam. Makasımı aldım vallahi. 8 9 onu siktir et, kim bilecek? Einstein mi çözecek? Einstein çözer de abi sayılar içine girmiş. Kesin biri geliyor ya abi. Makas hazırda olsun.
Makasla keseceğim.
İpi keseceğim.
Yani artık Baldi'nin kafasını kesmeye gerek yok yani. Zaten kafası teker.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor. Sarı defter. Alalım bakalım. 8 artı 0. 8. Allah Allah. 16. Allah Allah. 0. Ben 0 diyorum, geçiyorum vallahi. Hadi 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 ya. Hoca benim şimdi şey yapacak.
I'm gonna take your candy.
Bu kim? Bu kim bilen var mı?
I'll take that.
Unuttum ben.
It's mine now.
Daha hocanın gelmesine var ya. Tabii inşallah. Aa, yemek yeri. Yes, ama hocam ya. Hocam gelmeseydiniz. Artık buraya da girilmez ki ya. Hayır ya, geliyor. Hocam vallahi koşmuyorum. Ananı. Hayır gelme. Gelme.
Geldi.
Gelmiyor ki. Çok yavaş geliyor. Ama 7'de 7 yapınca çok hızlı geliyor işte. Sıkıntı kardeşim. Kurtulduk. 7 4 Ebene namı. Makas alacağım bir tane daha da. Makas almasam mı ya? Belki yetişemem. Ya hayır ya. Abi sen niye geliyorsun ya? Hayır. Orada ben nasıl geçemiyorum? Küçücük ara var. Yani kocaman ara var. Sanki minicik fare gibi.
Welcome to BALDİ'S Basics in Education and Learning.
Nasıl geçemiyorum ya?
That's me.
Vallahi sinirim bozdu şu Baldi ya.
Oh, hi.
Kazık soruları soruyor.
Welcome to my schoolhouse.
Kendisi yapamıyor. Bizi kovalıyor.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Lan ne 11'i, pardon 10.
Answer the three. Great job.
8 7 13.
That's right. Great job.
10.
Good one.
Good job.
Hadi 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 ya. Bu Baldi bizim zamanımızı yiyor.
You did great. Come here and get your prize.
Tamam kardeşim.
A shiny quarter.
Tamam abi, en bilgili sensin.
Problem one. I can't believe it.
Böyle hoca mı olur oğlum?
You're in.
Kendisini bilmediği soruda.
Milli Eğitim Bakanlığı olsa bu hocayı kovarım.
Ben Eğitim Bakanlığı olsaydım var ya kovardım.
Parayı aldım.
No running in the hall.
Abi vallahi koşmadım. Yemin ederim koşmadım ya.
15 seconds. Detention for you.
Ya sikerim böyle adaleti ya.
You should know better.
Pardon, küfür ettim arkadaş. Ya yakalandık. Abi bak abim. Abim. Yeter lan. Arkadaşlar bu oyunu bitiren var mı ya? Ben geçen yıl bitirmiştim, daha da bitiremedim onu.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Senin o tipini var ya. Senin karnını kazanırım elini.
Now it's time for everybody.
Bir.
I can't believe it.
Şu soruları hiç yapmak istemiyorum.
You're in great.
O kadar kolay ki.
I can't believe it. You're doing fantastic.
Tamam. Tamam kanka, tamam.
You did great. Come here and get your A shiny quarter.
Ne dediğini de anlamıyorum.
Problem one. You're doing fantastic. Good one.
Oğlum, onu kim çözecek ya? Sayıları birbirine sokmuşsun, bize çözüttürüyorsun. Ters yandan. Ne oldu? Şuraya mı geleceğiz acaba? Yok, almışım oğlum kafamı. Ay, müdüş geliyor piç müdüş. O Baldi de iyice yaklaştı ya. Bunun öyle. Hayır ya. Şu ip atlattıran ne diyor oğlum? Şuradan gitmeyeceğim. Hayır ya. Korkuyorum arkadaşlar. Sen hiç gelme, tamam mı? Sen hiç gelme. Hadi hadi. Şöyle. Makas aldım. Tamam. Son anda yetiştim. 13 ediyor bu. Arkadaki ses ne kadar korkunç. Tamam. Tam arkamda şu an arkadaşlar. Müthiş koşmuyorum valla. Bu dördüncü. 2. Allah Allah. -4. Allah Allah. Allah bilir. Makası alsam almasam ya. Alayım alayım, bir şey olmaz. Envanterim doluymuş.
No bullying.
Ya hayır ya. Nasıl görüyorsun sen beni ya?
No running in the halls. 15 seconds. Detention for you.
Piç hoca. Oğlum, masanın nasıl üstünden ışınlar? Arkadaşlar, oyun bozuk herhalde.
Welcome to BALDİ'S Basics Education and Learning.
Nasıl en yüksek skorum? İki defter.
That's me.
He, galiba iki defter kalmış. Arkadaşlar, ben valla böyle yapabildim. Başka da bir şey yapamadım arkadaşlar. Valla benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Yanlışlıkla çarpıya bastım. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça